Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve afanna ya Kerim, ve afanna ya Rahim. Ve ğfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allahümme inni es'eluke sıhhate vel afiyete ve husnel huluk. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi, şu anda gecenin bu vaktinde senin Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim ve etimmül hacce vel umrete lillah. Allah rızası için haccı ve umreyi tamamlayınız emrin gereği umre yolculuğuna yollayacağımız, uğurlayacağımız bu din kardeşimizi yolcu etmek için toplandık. Bu kardeşimizin umresini sağlık, sıhhat, afiyet, huzur içerisinde yapmasını ve kabul olunan bir ibadet olarak senin katına ulaşmasını nasip eyle. Ya Rabbi, bu yolculuk zorluk, sıkıntı, meşakkat yolculuğu. Ancak zorlu olduğu kadar da sevinçli ve sevinç veren, huzur veren bir yolculuk. Bu yolculuktaki sıkıntıları rahmetinle, merhametinle kolaylığa değiştir. Kolaylık içerisinde bir yolculuk yapmayı kendisine nasip eyle. Ya Rabbi, umreyi kendisine yapmayı nasip eylediğin gibi hizmet etmekte olduğu din kardeşlerine de gereği üzere hizmet etmeyi kendisine nasip eyle. Sevgili Peygamberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzündeki üç mescit yolculuk yapmaya değer. Bir tanesi Kabe-i Muazzama, diğeri Medine-i Münevvere'deki sevgili Peygamberimizin Mescid-i Nebevisi, üçüncüsü ise Kudüs'teki Mescid-i Aksa'dır. Bu iki tanesini din kardeşimize ve din kardeşlerimize ziyaret etmeyi nasip eylediğin gibi, üçüncüsü olan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'yı da en kısa zamanda bu ümmeti Muhammed'e sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ziyaret etmeyi nasip eyle. Oradaki din kardeşlerimizin de sıkıntılarını gider ya Rabbi. Ya Rabbi, lebbeyk diyorsun.
Buyur kulum diyorsun. Bu çağrına uyarak senin huzuruna yönelen bu din kardeşimizin orada yapacağı bütün duaları da kabul ve makbul eyle. Ya Rabbi, duaların kabul olunacağı mekanlara gidiyor. Kabe-i Muazzama'ya gidiyor. Kabe-i Muazzama'da ülkemiz için, vatanımız için, milletimiz için, hepimiz için dua etmesini nasip eyle. Duasının da kabul olunmasını nasip eyle. Sevgili Peygamberimizi ziyarete gidiyor. Kim benim ziyaretime öldükten sonra kabrimi ziyaretime gelirse beni ziyaret etmiş gibi olur diyor. Bu inanç içerisinde ziyarete yöneldi. Bizlerin de selamlarımızı ulaştırmasını kendisine nasip eyle ya Rabbi. Sağlık, sıhhat, afiyet, huzur içerisinde bir görev yaptıktan sonra yine sağlık, sıhhat, afiyet ve huzur içerisinde vatanına, milletine, ailesine huzur ve güvenle kavuşmasını da kendisine nasip eyle. Dualarımızı kabul ve makbul.